Kalp katılığı çok yalan ve hasetten meydana gelir. Eğer senin kalbin katıysa, ağlayamıyorsan, duygulanamıyorsan, Müslümanların dertleriyle dertlenemiyorsan, üzülemiyorsan, o zaman bak sen incele kendini, yalan var diyor Hazreti Ebubekir Efendi. Ve haset. Niye hasetleneceğiz ki? Taksimatı yapan kim? Taksimatı Allah yapıyorsa bizim niye, niçin deme olayımız var mı ya? Yok. Taksimatı o yapıyor. Belki bu bizim için hayırlı. O rızkı bize vermiyor, o malı vermiyor. Belki bu bizim için nasip. Böyle hayırlı. Belki orayı alsak çok daha kötü olacak. Hani bir tane kuş buğz etmiş Mevla'ya. Buğz etmiş. Demiş ki ya her gün seni zikrediyorum ya. Binlerce sana Allah Allah diyorum ya. Sense benim yuvamı yıkıyorsun. İsyan etmiş Mevla'ya. Mevlamız ona nida etmiş. Ey kuş, eğer biz senin yuvanı yıkmasaydık yılan senin yuvanı tespit etmişti. Yavrularınla beraber ertesi sabah seni yiyecekti. Ona göre sistem kurdu. Çıkacağı yerleri ayarlamıştı. Biz o yüzden senin yuvanı yıktık. Ama bunu kul veya kuş bilir mi? Bilmez. O yuvanın dağılması bak, yılan gelip ne yapacaktı yavrularıyla birlikte? Onu öldürecekti. Rabbim güzel anlamayı bizlere nasip eylesin.